Bu binada anneannem vefat etti. Annem ve babam da enkazda kaldı. Onları çok şükür e, sağ çıkarttık. E, bu dosyanın, yani bu binanın neden yıkıldığıyla ilgili yaptığım, yapmış olmu, olduğumuz araştırmalar sonucunda e, bir dava dosyası olduğunu öğrendik. Bu davada e, iki bin yirmi iki yılında bir mahkeme kararı verilmiş. E, bina sakinleri fırın sahibinin yapmış olduğu tadilatlardan ve e, imara ruhsata aykırı e, uygulamalardan dolayı fırın sahibini mahkemeye vermişler. Bu mahkemenin vermiş olduğu karar sonucunda da bu aykırılıkların gidermesi için e, fırın sahibine süre verilmiş. Ancak bu fırın sahibi hiçbir şekilde e, mahkeme kararına uymayarak imara aykırı yapmış olduğu tadilatları gidermemiş. E, bu yüzden binada haliyle yıkılmış. Biraz daha araştırdığımızda iki bin on üç yılında belediyenin de bu fırını incelediğini ve aynı aykırılıkları tespit ettiğini fark ettik. Ve ruhsata aykırılıkların hepsini tek tek tespit etmiş. Bir sayfa yetmemiş, ikinci sayfaya da tutmuş. Ardından otuz gün süre vermiş bu aykırılıkların giderilmesi için. E, fırın sahibi hala gidermemiş. E, yaklaşık üç dört ay sonra da birinci katta oturan e, komşumuza tebligat gönderilmiş. E, bu tebligatta da şu yazılmış. E, bu fırının yapmış olduğu ruhsata aykırılıkları gidermek için biz geleceğiz, orayı gerekirse yıkacağız ve gereken tadilatları yapacağız. Sizin de can ve mal güvenliğiniz için zarar görmek istemiyorsanız buradan çıkın denilmiş. Ancak e, Belediye İmar İşleri Müdürlüğü ve Fen İşleri Müdürlüğü de e, gereğini yapmamış. Yani bir şekilde o dosyada kapanmış. Apartmanın altında üç tane dükkan var. Bu üç dükkanın arasındaki duvarları kırmak suretiyle birleştirmiş, yetmemiş asma kattaki duvarları da kırarak buraları da birleştirmiş. Yetmemiş birinci katı da ofis olarak kullanıyordu. Oraya ne yaptığına dair herhangi bir şey bilmiyoruz. Apartmanın arkasındaki duvarı da kırarak asma kata kapı açmış. Ee, bu şekilde binaya zarar verdiği tespit, zarar verdiğinin tespiti yapılmış. Ee, bunun dışında asma kata un yüklemiş. Yani her hafta sonu, her hafta sonu asma kata bir tır un yüklüyor bu adam. Asma katında zayıf olduğunu e, düşündüğümüzde binaya yüklediği yükü e, siz düşünün. Apartman sakinleri fırın sahiplerinin, fırın işletmecilerinin yapmış olduğu imara aykırı e, tadilatlar nedeniyle rahatsızlıklarını e, ve çözüm yollarını aramak için verdikleri hukuk mücadelesini E, ölenlerin yakınları olarak e, şu an biz veriyoruz. Şu anki aşamada iddianame düzenlendi. on dokuz kişinin ölümüne, yirmi kişinin yaralanmasına sebep olan fırın işletmecileri bilinçli taksirle yargılanacak. Biz mahkeme sürecinde fırın işletmecilerinin bilinçli taksirle değil olası kastla yargılanmaları için gereken mücadeleyi vereceğiz. Burada neyi sunacağız? Öncelikle iki bin on üçte belediyenin gelip e, yapıyı mühürlediğine ilişkin yapı tatil zaptı elimizde var. Öncelikle onu sunacağız. Bundan sonra iki bin on dokuzda verilen mahkeme kararını e, mahkemeye sunacağız. iki bin yirmi ikide verilen mahkeme kararını mahkemeye sunacağız. Yani burada e, fırın işletmecisi üç kere resmi bir şekilde uyarılmış. Resmi bir şekilde uyarılmış ve denilmiş ki yani sen bu binayı bu sen bu binaya zarar veriyorsun. Bu binada yaşayanların senin yüzünden can güvenliği tehlikede şeklinde bir uyarıda bulunmuş. Ancak e, bırakın kırdığı duvarları tekrar örmeyi, açtığı bir pencereyi dahi kapatmamış. Yani fırın işletmecisi ne mahkemeyi, ne devleti, ne belediyeyi, hiç kimseyi tanımamış. Bu yüzden fırın işletmecilerinin bilinçli taksirle yargılanması kabul edilebilir bir şey değil. Olası kastla yargılanmalarını talep ediyoruz. Ve aynı zamanda Akın Yağcı ve Ferihan Yağcı'nın bir an önce bulunmasını talep ediyoruz ve mahkemeye getirilsin diyoruz yani artık. Fırın işletmecileri yaklaşık iki yüz elli gündür firar. Yani bu çağda seksen yaşındaki bir adamın Türkiye Cumhuriyeti tarafından bulunamaması da e, enteresan bir durum. Zaten suçu olmayan bir insan iki yüz elli gün boyunca firar, et, firar olmaz, kaçmaz. Burada iki blok bulunuyordu. Sadece depremde altında fırın olan blok yıkıldı. Diğer blok ise binlerce artçıya iki büyük depreme rağmen ayakta kaldı. Ee, belediye ekipleri kepçelerle diğer bloğu zor yıktı. Şimdi bu iki bloğu yapan müteahhit aynı müteahhit. Kullanılan malzeme aynı malzeme. Ancak e, nasıl oluyor da altında fırın olan yıkılıyor, fırın olmayan yıkılmıyor? İşte bunun sebebi de fırın işletmecilerinin yapmış olduğu ruhsata aykırı, imar planına aykırı tadilatlar ve ortak alana yapılan haksız müdahaleler.